Atomy'de sadece kendim başarayım dersen sistem buna izin vermez. Bu ne demek biliyor musun? İnsan ilişkilerinde güçlük çeken biri etrafında bulunan insanlar yüzünden mi yoksa aslında kendisi yüzünden mi zorlanıyor? Bunu bilmeyenler var. Çevrendeki insanları değiştirmeye çalışmayın. Değiştirebileceğin tek kişi sensin. Kendini değiştir. Biraz daha alçak gönüllü ol. Biraz daha rahat ol. Biraz daha fedakarlık yaparsan çevrendeki ilişkiler de iyileşir. Çocuklara baktığımızda neden kavga ediyorlar? Çünkü hepsi aynı seviyede. Bu yüzden kavga ediyorlar, değil mi? Yani bir seviye yukarı çıkarsan o sorunların hepsini çözebilirsin. Sadece kendini düşünen biri olma, bunu düşün. Böyle kocalar var mı? Yok mu? Sanırım biraz içinde birikmiş bir şeyler var. Var. Sadece kendini düşünen ve çevresindeki hiç kimseyle ilişki kurmayan insanlar nokta gibi insanlardır. Bu sıfır boyuttur. Sadece yakınındakilerle bağ kurup sürekli başkalarını çekiştiren, her şeye kusur bularak kendi aralarında dedikodu yapan insanlar var. Bu neye benziyor derseniz bir doğruya benziyor. Bir iki kişiyle sadece yakınlık kuruyor. Bu bir boyutlu insan ilişkileriyle yaşayan bir insandır. Bunu böyle görebiliriz, işte bu. O zaman iki boyutlu olanlar da vardır, değil mi? İki boyutlu. İki boyutlu olunca bir doğru böyle hareket ederse bir yüzey olur, yüzey. Peki bu ne anlama geliyor? Kendiyle aynı seviyede olan insanlarla iletişim kurabiliyor. Ama kendisinden bir seviye yukarıda ya da aşağıda olunca iletişim kuramıyor. O kişi işte bu iki boyutlu insandır. Üç boyutlu ortamda bu yüzeyler hareket ettiğinde üç boyutlu hale gelirler. Örneğin bu dairenin içinde bir nokta var. Bunu nasıl çıkarabilirim? Aynı ikinci boyutta dışarı çıkıyor musunuz? Dışarı çıkamıyor musunuz? Dışarı çıkamıyor. Ama bu ne? Üçüncü boyut olunca bunu böylece kolayca dışarı çıkarabilirsin. Yani boyut değişirse tüm sorunlar kolayca çözülür. Yani sizin de o boyuta ulaşmanız gerekir. Farklı bakış açılarını düşünebilen kişi üçüncü boyuta ulaşmış demektir. Boyutunuz ne kadar yüksekse başarılı olma şansınız o kadar yüksek olacaktır. Sıfır boyut başarılı olabilir mi? Olamaz mı?
Bu insan yapamaz, yapamaz. Sadece kendini düşünüyorsa nasıl yapacak ki? Burası da zor, burası da oldukça zor. Yani en azından 3 boyutlu olmak gerekiyor. Ama bir de 4. boyut var. 4. boyut mevcut 3 boyuta zaman kavramını eklediğinizde ortaya çıkar. İşte bu yapı 4. boyut, yani 4D olur. Peki gelecekteki ben nasıl biri olacağım? Bu yüzden gelecekteki halimi bugüne getir. Şu anı değerlendirip eylemlerini buna göre belirleyen kişi 4 boyutlu bir insandır. Bu yüzden kendi hayat senaryomuzu yazmamızın temel amacı 4 boyutlu bir varlık haline gelmek içindir. Eğer gerçekten 4 boyutlu olmak istiyorsan, gelecekteki halini zihninde bugüne getirip, geçmiş, şimdi ve geleceğin tek bir noktada buluşması gerekir. İşte tam o tek noktada buluşmaya ne denir? Buna 5. boyut, yani 5 boyut denir. Bu sonsuz olandır. Sonsuzluk. Yani sonsuz olan nedir derseniz, başlar başlamaz bitiştir, biter bitmez başlangıçtır. Son ve başlangıç aynı anda vardır. İşte bu durum sonsuzluktur. Bu yüzden 5. boyuta ulaşmanız gerçekten gereklidir. 5. boyuta ulaşıp artık sonsuz cennete gideceğinizi düşünerek insanlarla ilişkilerinizi kurmalısınız. O zaman çok daha bilgi olursun. Sol tarafta ne kadar, sağ tarafta ne kadar, bu organizasyon nasıl olursa olsun önemli olan hacmin büyümesidir. Bunu böyle de yapabilirsin, değil mi? Ödül sistemi kurarken bunu böyle yapmadık ki. Burada ne var? Burada 2 tane Star Master olması mı gerekiyor? Olmaması mı gerekiyor? Burada 2 tane Star Master olması gerekiyor. Burada peki Star Master olmak için başka ne gerekiyor? Sharon ve Diamond olmanız gerekiyor. Burada Sales Master'ların başarılı olmalarını sağlamalıyım ki ben de başarılı olabileyim. Atomy'de önce ben sadece ben başarılı olacağım derseniz başarılı olamayacak şekilde tasarlanmıştır. Mutlaka alt kademede birini yetiştirmenizi gerektiriyor. Bu ne demek? Yani tek başına başarılı olma, başkalarına da yardım ederek birlikte başarılı ol demek. Sadece kendi hesabıma yatan primlere bakan biri için başarılı olmak zordur. Kimin primine bakmalısın? Partnerinin primine bakmalısın. İşte tam da bu yüzden sizler de partnerinizin cebindeki maddi durumu bilip bilmediğiniz, şu anda sizin gelecekte başarılı olup olamayacağınız konusunda çok kritik bir faktör haline gelmektedir. Bu sebeple şu anda hangi seviyede olduğunuzu bir düşünün ve ileride hangi seviyeye geçeceğinizi de düşünürseniz insan ilişkilerindeki her şey kolayca çözülecek.